Muhammed Bey merhaba.
Merhaba.
Recep Bey merhaba.
Merhabalar.
Merhaba.
Öncelikle Sektör Özel programımıza hoş geldiniz. 3 aylar kalıptayız şu anda. Gazi Osman Paşa Şubesi'nde ve bölgesindeyiz şu an. Yıllardır zaten çok güzel hizmetleriniz var. Biraz sonra da bunlara değineceğiz. Sohbet devam edecek ama ben öncelikle izleyicilerime sizleri tanıştırmak isterim. Buranın öyküsünü de paylaşmak istiyoruz ama sizin ağzınızdan babaya söz vermek istiyorum ben öncelikle burada Muhammed Bey. Nasıl kuruldu efendim 3 aylar kalıp ve kendinizden de bahseder misiniz lütfen?
ÜÇAYLAR kalıbı şöyle, oğlumun teşviğiyle kurdum.
Hı hı.
Ben çalışıyordum bir firmada, emekli oldum. Taç mutfakta çalışıyordum, emekli oldum.
Hı hı.
Emekli olduktan sonra ama evde duramadık. Serbest bir şeyler yapıyorduk.
Hı hı.
Oğlum da illa bir tabelamız olsun dedi. Bir iş yeri kuralım, ona yatırım yapalım dedi.
Hı hı. Ve burası kuruldu.
Böylece kurduk.
Siz tanıyabilir miyiz Recep Bey?
İsmim Recep Tayyip Kahraman. 25 yaşındayım. Ben de üniversiteden mezun olduğumda zaten küçüklükten beri hedefim olan bir işletme kurmak, bir makine sektörü üzerine çalışmak vardı. Babamın da hem mesleğiydi. Birlikte bir şeyler yapmak istedik.
Hayaliniz gerçek oldu aslında.
Evet, hayalim gerçek.
Şimdi makine deyince, kalıp deyince çok fazla alan giriyor. Kafamızın da canlandırdığımız çok fazla alan var ama 3 aylar kalıp bunun neresinde? Neler yapıyorsunuz burada? Biraz hizmetleri açalım mı? Neler var? 3 aylar kalıp deyince akla neler gelmeli?
ÜÇAYLAR Makine ve Kalıp İmalatı mutfak eşyaları sektöründe hizmet vermektedir daha çok.
Hı hı.
Evlerinizde kullandığınız teflon kaplama mutfak eşyalarının üretim sürecindeki makineleri üretiyoruz.
Hı hı.
Bunların metal kumlama makineleri, tünel pişirme fırınları ve sprey boya hattı dediğimiz otomatik yaş boya hatlarını üretiyoruz.
Hı hı. Hı, harikasınız. Muhammed Bey şunu sormak istiyorum size. Çünkü hizmet sektöründesiniz. Hizmet sektörü çok zor bir sektör. Bunu hepimiz biliyoruz ama bu tabii ki bu sizin sektörünüze girince birazcık hataya mal vermeyen bir iş kolu var. Daha önem arz ediyor. Bu etapta 3 aylar kalıp makine olarak da hizmet verirken nelere dikkat ediyorsunuz üretirken?
Ya şimdi çok teknik anlamda bir şey söyleyemem size ama ben bu işin içinden geldiğim için bu işin zorluğunu biliyorum, işçiliğini biliyorum. Kendimi ona göre yönlendirdim. Benim yaptığım makinede işçi nasıl çalışır? Ben de kendim ona göre tasarlıyorum.
Hı hı.
Ona göre çalışıyorum. Yani çok teknik anlamda bir şey söyleyemem ama
Zamandan tasarruf için yapmış olduğunuz makineler değil mi Recep Bey birazcık da?
Kesinlikle.
Ürünlerinizin özellikleri nelerdir makinelerinizin? Çünkü çok fazla firma da var bunları yapan ama sizde neler yapılıyor, nasıl üretiliyor, nelere dikkat ediliyor?
Evet. Evet, şu an geleneksel olarak kullanılan makinelerin yani Yaptığımız makineler aslında yeni bir icat değil. Var olan makineler ama biz dünyada, globalde bunların nasıl geliştiğini takip ederek ürettiğimiz makineleri geliştirmeye çalışıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Yani elektronik anlamda olsun, mekanik anlamda, ergonomi anlamında, mekaniksel anlamda, zaman kazanmak anlamında neler yapabiliriz?
Zaman kavramı anlamında.
Bunlar üzerine çalışıyoruz daha çok.
Hı hı, hı hı. Peki. Şimdi tabii ki sizler gibi firmaların olmazsa olmazı satış sonrası destekler. Bu olmazsa kan kaybettiğimizi hepimiz biliyoruz tüm dünya genelinde. Nelerdir bunlar? Var mı? Teknik servisiniz herhangi bir problem olduğunda, problem çıktığında yardımcı olabiliyor musunuz?
Tabii ki yardımcı oluyoruz. Şöyle yani sattığımız makinelerin her zaman arkasındayız veya yaptığımız kalıpların her zaman arkasındayız. Müşterimiz bir sorunu olduğunda bize arayıp ulaşıp hemen o anda destek vermeye çalışıyoruz.
Hı hı.
O anda destek veremiyorsak eğer en kısa zaman içerisinde çözmeye çalışıyoruz. Çünkü karşıdaki kişinin de imalatının durduğunun farkındayız.
Hı, harikasın. İş gücü kaybolmasın diye hemen çözümünüz var. Hangi bölgelere hizmetleriniz var peki?
Türkiye'nin her yerinde hemen hemen var.
Hizmette sınır yok yani.
Evet var. Yani şu an Maraş'ta makinamız var.
Peki yurt dışına var mı çalışmalar?
Kayseri'de makinamız var. Samsun'da var.
Hı hı.
Kastamonu, Abana'da bile var yani. <laughs> Abana'da tatil yerinde bile var.
Türkiye'nin her bölgesi diyebilir. Yani size hizmet istendiğinde her şekilde olabilir.
Evet.
Yurt dışı var mı? İhracat bölümümüz var mı?
Mısır'da var. Mısır'da, İran'da var.
Hı hı. İki ülke var şu an için.
Evet.
Ama tabii büyüme yolundasınız şu anda da oralarda da.
Evet, inşallah bakalım.
Sizden bir proje istendiğinde ne kadarlık bir süreçte karşı tarafa termin verebiliyorsunuz?
Yani bir makine için bir ay, 1,5 ay veriyoruz da mesela bazen hem fırın hem kumlama isteyen oluyor.
Hı hı.
Hem sprey hattını isteyen oluyor. Onlara da 3 ay, 4 ay gibi bir süreç isteğine göre evet yani.
Projeye bağlı değişebiliyor. Kaç tip makine üretiliyor burada?
Makine tipimiz aslında bizim pek bir sayıyla kısıtlanamıyor. Şöyle ki hani standartta üretebildiğimiz bir makine yok bizim. Genelde işe özel, işletmeye özel makineler üretiyoruz.
Proje bazlı yani. Onlardan da gelen istekleri yapıyorsunuz.
Evet, proje bazlı.
Evet.
Ve buna nazaran bir de şöyle bir tarafımız var bizim. Biz işe özel makinelerde üretiyoruz. Mesela yeni tip bir model yapılıyor. O yeni tip modelin bazı üzerinde yapılması gereken işlemler oluyor.
Hı hı.
Müşteri bize geliyor, diyor ki mesela bunu nasıl yapabiliriz, bunu nasıl çözebiliriz? Oturuyoruz karşılıklı bir proje yapıp o proje üzerine işe özel bir makine yapıyoruz.
Danışmanlık da veriyorsunuz. Yani karşı taraftan size bir talep geliyor.
Evet.
İşinin rahat olması açısından, geliştirmek açısından da onu yapabiliyorsunuz burada. Peki sadece mutfak eşyalarından bahsettiniz.
Evet.
Farklı bir makine istendiğinde de eğer mutfağın dışında yapabilme kapasiteniz var mı?
Var.
Yapıyoruz. Her türlü kalıp diyebiliriz.
Mobilya sektörüne yaptık. Şu oturduğumuz koltukların sektörüne yaptık.
Kaç sektör diyebiliriz? Sektör ayrımı yapmıyor musunuz?
Mobilya sektörüne yaptık. Koltuk sektörüne yaptık. Şu anki aklıma gelenler onlar. Ondan hariç tencere.
Yani kalıpla ilgili her şey diyebiliriz aslında biraz da,
Yani
Aslında bir tane de bowling topu parlatma makinesi.
değil mi?
<laughs> evet o.
O da oldu mesela.
Değişik bir proje olmuş o da tabii ki.
Evet.
Sizler gibi birçok firma olduğunu görebiliyoruz demiştik biraz önce de ama sizi diğerlerinden ayıran özellik nedir? Neden gelinmeli ÜÇAYLAR kalıp makineye? Neden tercih edilmelisiniz? Fark ne Recep Bey?
Öncelikle hani rakiplerimize nazaran globali daha fazla takip etmeye çalışıyoruz. Geleneklere bağlı kalmamaya çalışıyoruz. Satış sonrası desteklerde müşterimizle hiçbir zaman kötü olmamaya, hiçbir zaman kötü anılmamaya çalışıyoruz. Müşterilerimize her zaman daha doğru, daha doğrucu olmaya çalışıyoruz.
Peki satışlarınızı yani ne şekilde gerçekleştiriyorsunuz?
Bizi biz yapan bu.
Birebir sizlerden mi yoksa bayilikler aracılığıyla mı?
Birebir.
Size başvuru yapıyorlar.
Birebir evet.
Kaçtan kaça çalışıyorsunuz? Saat kaçta açılıp kaçta kapatıyorsunuz?
Sabah 8.30'da başlıyoruz. Akşam 19 gibi kapatıyoruz.
Peki başarı tesadüf değil. Onu sizler konuşurken anlayabiliyoruz. Hiçbir şey tesadüf olmadığı gibi elbette. Ama tabii yalnız olmuyor başarı. Arkada bir ekip de var. Kaç kişilik ekibe sahipsiniz?
Birlikte, yani bizimle birlikte 4 kişi.
Hep beraber hallediyoruz. Küçük bir ordu var aslında burada aynı zamanda.
Yani bizim yaptığımız iş özel bir iş olduğu için hani fazla kişi zaten gerektirmiyor.
Evet, işi bilenlerle aynı zamanda.
İşi bilen 4 kişiyle.
Şunu sormak istiyorum peki size. Burayı ilk kurmuş olduğunuz zamana geri götürecek olsak sizi. Biz biliyoruz ki hiçbir iş yeri kolay kurulmuyor Muhammed Bey. Tabii ki işi kurmak önemli değil, bir de sürdürebilmek önemli. Bugüne kadar gelmişsiniz. Biliyoruz ki biz çok zorluklardan geçtiniz, geçiyorsunuzdur da eminim de. Neler yaşadınız bugüne kadar ve şu andaki yere geleceğinizi hayal eder miydiniz ilk etaptan bu yana?
Ya tabii ki biraz şans bunlar. Hani hep başarı değil de bu kadar yani biz iş yeri açtıktan sonra kriz oldu, deprem oldu, şimdi koronavirüs oldu.
Ve çalışmak sanıyorum.
Hala ayaktayız Allah'a şükür. İşte fazla abartmadan gittik, sağlam adımlarla gittik. Borçlanmadık hiçbir yere. Bizim sadece burada çalışan ekipten hariç bir de dışarıda iş yaptırdığımız ekiplerimiz var. Onları artık şey yapmamak lazım yani.
Göz ardı etmemek lazım.
Göz ardı etmemek lazım.
Yadsınamaz bir gerçek onlar.
Çalıştığımız CNC'ciler var. Her işi burada biz yapmıyoruz. Dışarı veriyoruz. Elektronikçiler var.
Bir bütünsünüz aslında.
Çalıştığımız. Tabii ki yani herkes birbirine ortak çalışıyor.
Peki var mı peki farklı düşünceler, farklı projeler burayla ilgili? Yapmak istedikleriniz var mı, farklı hayaller?
Ya tabii ki var. Yani şu önce aranan bir firma olmak istiyoruz. Kendimizi geliştirmek istiyoruz.
Kaç makine çıkarabiliyorsunuz?
Ama buna gücümüzün yettiği kadar.
Aynı anda kaç makine üretebiliyorsunuz?
Şu an içeride bir tane kumlama makinesi var.
Hı hı.
Bir tane perçin makinesi var. Ondan sonra bir tane shrink makinesi var. Hep bu işle alakalı bunlar. Bir tane de CNC tencerenin tabanına desen atan, ağzını kesen CNC torna var.
Yani talep geldiği sürece aynı anda çıkarmaya özen gösteriyorsunuz.
Yani hepsi şu an imalatta. Evet, hepsi imalatta yani şu an.
Peki efendim. Şunu sormak istiyorum peki sizlere son olarak da sizleri destekleyen, burayı tercih eden müşterilerinize, izleyicilerimize, sizleri bilmeyenlere neler söylemek istersiniz?
Ya biz onları seviyoruz, onlar da bizi seviyorlar. Birlikte çalışmaya devam edeceğiz.
Harikasınız.
Evet.
Neler söylemek istersiniz? Eklemek istedikleriniz.
Ben de babamın sözlerine katılıyorum. Yani hani birbirimize destek oldukça, müşterilerimiz de biz de hani tedarikçi ve müşteri olarak birbirimize destek oldukça sektörü iyi yerlere taşıyacağız.
Harikasınız. Peki. Son olarak da şunu söylemek istiyorum sizlere elbette. Fark demiştik biz biraz önce. Farkı aslında ancak buraya gelerek, hizmeti alarak anlayabilirler, öyle değil mi? Mutlaka gelsinler, sizlere de danışmanlık vermeye hazırsınız zaten.
Kesinlikle. Evet.
Hiçbir şey olmasa bile çay kahve içmeye gelsinler. Ben vermiş olduğunuz değerli bilgilere çok teşekkür ediyorum.
Kesinlikle buradayız.
Türkiye'ye kazandırmış olduğunuz bu kaliteli ve güvenilir hizmet anlayışı için de elbette uzun yıllar boyunca 3 ayların ismini duymak dileğiyle farklı programlarda görüşmek üzere. Hoşçakalın efendim.
Teşekkür
Teşekkür
Başarılar diliyoruz.
ederiz.
ederiz.